Bursa Zaman Tarih ve Mekan kanalına hoş geldiniz. Evet, bu haftaki yerimiz Dağ Yenice Göleti. Evet arkadaşlar, biraz ben kanalımdan bahsetmek istiyorum. Benim kanalımın amacı Bursa sınırları içinde yer alan tarihi ve de doğal yerleri göstermek ve tanıtmak amacıyla çekiyorum. Naçizane gezdiğim yerleri de sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Diğer vatandaşlar gibi bir gün Bursa, bir gün Kütahya, bir gün Antalya ya da yemek videoları çekmiyorum. Varsa yoksa Bursa, Bursa içindeki tarihi yerleri, tarihi güzellikleri size çekmek istiyorum. Bursa'da zaman derken zaman akıyor arkadaşlar. Ve Ahmet Hamdi Tanpınar'a da saygıyla, sevgiyle anıyorum. Biliyorsunuz Bursa'da zaman şiiri var kendisinin. Evet, zaman akıyor arkadaşlar. Hava güzel olduğu müddetçe kendinizi iyi hissediyorsanız şöyle güzel yerlere gezip dolaşın derim. Bursa'da zaman, tarih ve mekan. Tarih derken de Bursa'mızın tarihi yerleri. Cami olur, han olur, hamam olur, bir kilise olur, eski bir çeşme olur. Böyle güzel tarihi yerlerin videosunu çekiyorum. Mekan derken de mekanın asıl amacı da doğal güzel yerleri, doğal güzellik olan yerleri adı altında mekan ismini verdim. Evet, kanalıma abone olursanız sevinirim. Instagram adresim Bursa Mekan bir üç yüz yirmi altı. Tarihi yerleri ve doğal güzellikleri takip etmek isterseniz, benim gibi güzel yerleri görmek ister isteyen vatandaşlar kanalıma abone ol-, olabilirler. Sadece şu bir kısa bir özet geçmek istiyorum. Karşısı Nefes Dağ Yenice olarak geçiyor. Özel mülktür. Restoranlar, kamp alanları, bungalov evleri mevcut. Konaklama mevcut. Burası şöyle gösterdiğim gibi ücretsiz bir alan. Gölün karşı tarafında bulunuyor. İsteyen vatandaşlar burada kamp, piknik yapabilirler. Olta balıkçılığı yapabilirler. Ama maalesef ücretsiz olduğu için çevremiz pek temiz değil. Herkes çöpünü bırakıp gitmiş. Burada belediye bir el atsa, en azından bir çevre düzenlemesi yapıp da cüzi miktarda otopark parası alırsa daha da güzel ve temiz gözükebilir.
Evet, biraz daha şöyle ilerleyip videomu sonlandırmak istiyorum. Çünkü gerekli gereksiz her yerde ateş yakma olayı var. Doğaya zarar veriyor. Yerlere atılan çöpler var. Bunlar da doğaya zarar veriyor. veriliyor. Evet, bu kanalı vasıtasıyla Bursa Büyükşehir, başta Bursa Büyükşehir Belediyesi olmak üzere Nilüfer Belediyesi'ne sesleniyorum. Şu gölün kenarını nasıl güzel bir hale geldiyse lütfen en azından şu yollarımızı düzgün bir hale getirelim. Tuvalet yok, çeşme yok. E, millet piknik yapmaya gidiyor. Affedersiniz, tuvalet olayını nerede karşılayacak? Ondan sonra mangal yapacak, mangal yapma yerleri yok. Her yerde ateş yakılmaz. Buradan da bu Bursa Zaman Tarih Mekan kanalı vasıtasıyla seslenmek istiyorum. Evet, beni izleyen vatandaşlar da kanalıma abone olurlarsa sevinirim. Aynı zamanda Instagram adresim Bursa Mekan bin üç yüz yirmi altı. Orada da gittiğim yerlerin fotoğraflarını koyuyorum. Videolar YouTube'da, fotoğraflar da Instagram adresimde. Evet, Dağ Yenice Göleti'nden herkese iyi günler. Herkese iyi gezmeler. Böyle doğal yerlere, doğal güzellikleri lütfen koruyalım. Yaşatalım. Tekrardan herkese iyi günler demek istiyorum. Bugün günlerden yirmi altı Nisan iki bin yirmi beş.